Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tombala çekiyoruz. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam hadi başlayalım. Ver lan bir tane.
Hadi herkes bir tane kart çeksin.
Dur. Herkes bir tane çeksin.
Agalar bir tane. Neyse birazcık fazla almış.
Abi bir tane dedik.
Bir dakika bir dakika, ben mor sevmiyorum. Heh.
Neyse.
Bu da pembe. Heh, tamam.
Abi düzgünce ne oynuyor?
Evet arkadaşlar.
Bu benimki.
Berken.
Berken. Berken bir tane kart seç. Al bunu sen al. Sen benimkini al. Bir tane daha var.
Al.
Efe bak hepsini çekiyorsun.
Heh, tamam arkadaşlar.
Şimdi ben çekeceğim.
Çek bakayım.
Ben şunu çekeceğim ya. Mavi geldi bana.
Neyse Berken.
Bu arada abi hile yapmak yok. En hilecimiz abimdir. Böyle hemen taşları alır dizer.
Evet. Bazen şey yapıyor. <laughs> Yalıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar verin.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda osurursa biz uçarız gideriz.
26.
Hadi oyun bence başlasın.
Sıra bende.
26 numara kimde var?
26 numara.
Agalar bende yok. Berken'e.
26.
Berken sende var mı? Yok.
Kimse de yok.
Bende de yok.
Agalar hiç kimse de yok.
Başla. Şimdi sen çek.
Çekiyorum.
Agalar.
Önce.
Sıra sıra çekiyoruz.
Dur.
Eromni Brownie. Bir dakika.
Abi azıcık yukarı çeksene.
Bende var mı ki?
66.
Agalar.
66 yok.
66 kimde var?
Bende de yok.
Agalar buna da yok.
Abinin kimde de yok.
Abi az.
Çeken kişi hayır olsun ya. Ya da abin.
Agalar. Karıştırıyorum. Bir tane çektik. Bakalım. 31 geldi arkadaşlar. Ver benim şansım tükürüm.
Bende 31.
Bende yok.
Ya 31 ne alaka? Tövbe estağfurullah.
Bende de 33 var.
Büyükler geçiyor yavaş. 31 yok sende.
Neyse. Çekiyorum. Berken al sen çek. Evet. Bende hiçbir karakter yok.
19.
Bende yok.
19 yok.
Ve sende, sende, sende yok.
18 var. O 61 değil mi?
Evet.
61 değil. Ver bende. Bu geldi içinden.
Çek, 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 çek.
34 var mı?
34. Bende 30'larda işim bitmiş.
Yok, 34 yok.
Yok.
Yok. Hiçbir taş gelmiyor.
Çekiyorum.
Hadi herkesin şansına.
Abi ya.
Bak lan ses çıkıyor.
Abi o çocuğa bak.
Arkadaşlar bebeğin suratını size göstermeyeceğim. Bir Berken.
Kanka birisi tutsun, bebeği görmesinler. Oğlum bebeği niye gösteriyorsun?
Abi bebek görünmesin.
Görünmesin. Göstermiyorum.
Evet Eylül.
Evet, Asayra çekiyor.
Abi yalan.
Asayra kart çek bakalım.
Çekeyim ben kart.
Tamam, bana verebilirsiniz. Bana verin, bana verin, bana verin.
Ay ben daha çekmedim.
Tamam, bana verebilirsiniz.
Hangi kaç numara?
Bana verebilirsiniz, bana verebilirsiniz.
Kaç numara?
25.
Bende var.
Agalar bir dakika.
25.
Bende de var. Bende de var ya 25.
Tamamdır arkadaşlar.
O zaman Berkan sen şunu verebilirsin.
Kamerayı değiştirdik.
25.
Bende vardı.
Kimde var abi?
Bende vardı.
Tamam.
Şuraya koydum.
Evet.
Agalar bende yok ya.
Çekiyorum.
Oh my god.
57.
Yok.
Agalar böyle şanssızlığa tüküreyim ben ya.
Gerçekten.
52.
77.
Yok.
62 mi?
77 Berken'de var.
77.
Al Berken.
Evet var.
Efe sende yok, yazık ya.
52, 20, 52, 20.
Kaç?
83.
Yok.
Bende.
83 bende var.
Al. Al şuna koy.
Bende yok.
Bu arada arkadaşlar en sonunda herkesin taşına bakacağız, haberiniz olsun.
Bazıları çünkü hile yapıyor, gösterebiliyor.
Bir kez ben çekeyim ya.
Bazıları hile yapabiliyor.
Evet arkadaşlar.
45.
İyi var. Bende var.
5 44 var ya.
Bende 45 var.
Evet.
Çok şanssızım.
Çek çek hadi çek.
71.
Bende.
71. Oğlum 61 var ya. Bana da agalar oyun. Berken kalktı gitti oyundan.
81.
80.
Bende yok. Berkan'da da yok. Abimde de yok.
Berkan.
Bende de yok.
Berkan.
Ben geliyorum.
Tamam.
42. Bende.
Bende yok. Berkan'da yok. Sende var mı Efe?
Berkan.
Ben de Berkan değil o Berken.
Yok.
Berken.
He Berkan.
82.
Bende yok.
6.
Berkan'da var.
6.
Berken.
6 6 bende de yok.
Bende var.
Bende de yok.
Şu anda.
Bende var.
39.
Yok.
Bende de yok.
39.
Ben çekeyim bir kez daha.
49.
Bende.
Aynen Asera.
9.
Al Berken. Artık Berken çekecek.
Tamam.
Berken mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Berken dedim.
88.
88 mi? Yok.
Agalar 88.
Bende yakın var ya 89.
Yere indir onu.
Bende
Berken çekiyor.
Şu anda Eylül'le ben eşitiz. Bu ikisi arkada.
69.
Bende.
69, tövbe estağfurullah.
Ama ne alakası var?
90.
Oo.
Bende.
Ah.
Ben de.
90 bende de var.
Efe'de de var.
Vallahi o zaman sen de al.
Efe'nin iki tane sayısı bay mı geçti?
Bu arada azıcık yakınlaşın.
Evet.
Kartlar da gözüksün.
Evet arkadaşlar, bir dakika
4 bende var.
Bende yok.
4.
kartları.
Ben çekeyim mi?
Şöyle birazcık kartlara yakınlaştıralım.
3 var ya. Kamera hepsi gözüksün.
15.
Evet arkadaşlar.
15 yok bende.
Yok bende de.
Bende de yok.
Ben çekeyim bir tane.
Berken'in kalanı.
68.
Yok bende.
86.
Ay ben şanssızlığa tükürüm ya.
Abi düzgün konuş.
9.
Şanssızlığıma tüküreyim.
Yok.
Yok.
Bakmıyorum bile.
9 bende var, bende var, bende
Hiç
Bakmıyorum bile.
var.
bakmıyor ha.
Arkadaşlar hiç bakmıyor.
Ay Allah, belki gözümden kaçır.
70.
Yok.
Yok.
Bende de yok.
Yok.
Böyle şanssızlık gerçekten.
3.
Bende.
Hayır.
Aha, Berken'in şarjı bitiyor arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Neyse bu neyse.
79.
Bende.
78 olmaz mı?
Arkadaşlar telefonu ters döndüreceğim. Şaka yaptım. Ne dediniz?
48.
79 48 7.
79 bende var.
Abi bir tanesi yok.
79, 47, 47 yok.
Arkadaşlar takip etmeyene işte yani oyunu takip etmeyene 50 55 yok
55.
Yok.
52.
Bende de var mı bakayım?
Bende de 58 var.
Yok, bende de yok.
Ne yapıyorsun?
Ya hayır ya.
Arkadaşlar hile yapmaya çalışıyor.
80.
80.
Bende.
Yok.
Bu arada abi 46 söylendi, daha söyleme.
Bak ha.
Yemin et.
Yine de. Ha.
56.
46 kimse almadı ki.
56 bu. 56 var.
Bende yok.
56 yok.
Yok.
Berken sen kendine bakıyorsun değil mi?
Yok.
46 mı? Bekle.
Abi kendininkini niye tek çekiyorsun?
Bir dakika arkadaşlar, seninkini de çekelim. Seninkini de, seninkini de yok, çekmeyelim.
Ver hele.
Bir dakika.
41.
Herkesin yüzü gözüksün.
Bende var.
Bende yok.
Bir
41 bende
Benim
dakika lan, 46.
de yok.
40'larla işim bitti.
Hani 46 söylenmişti, yalancılar.
Yalan söylüyor bu. Şakacı. Ben çekeyim.
Yalancı.
O ne?
46 mı?
O ne elindeki?
54.
Bende yok.
Bende var mı?
Yok.
Efe'de var, Efe'de. Söylesene artık ya.
54. Arkadaşlar ne yapayım?
2 numara bende var.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun?
Sıra bende. Berken'den bana geldi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Böyle böyle yapıyoruz. Ve ben bunu Berken'e emanet ediyorum arkadaşlar.
Bak 78.
Çünkü oyunun kurucusu.
76.
89 bende var.
Aga be.
72.
Bende.
Bende 72 var, sende 72.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Bende 78 var, sende 75.
Sen şunu yine dedin.
23. 23 var.
Bende var.
Ay aşk bize gurbettin.
Efe'de de var 23. O 55 ne alaka? 23 var sende. Efe bakmıyor ki kendi numaralarına.
Arkadaşlar 14 bende yok.
14.
Yok.
Kimde var?
Yok.
13 var.
Ben birazcık uzaklaşacağım. Çok yakın. Hatta siz uzaklaşın.
32.
Ben niye uzaklaşıyorum?
Bende.
Bende yok.
Arkadaşlar bu arada hepsini yani kontrol edin.
16.
16.
Efe.
Yok. Aa, var. Bak benim beyin. Oğlum nerede 16?
7.
Ha, görmedim.
7.
Bende var. Var.
Sende de her şey varmış.
Kanka. Oğlum şansım geliyor be.
20, 20, 21, 20, 20.
Yok bende 20.
Oyunun kurucusu. Şunu şöyle.
59.
58 olmaz mı?
Oo, berken oyunun ayarlarıyla oynuyorum. Heh, tamam düzeldi. Karanlık mı oldu lan?
59, 59, 59.
Aga bu şey gösteriyor.
35.
Heh.
Yok.
Bende var mı?
35 evet.
Bende de yok.
Oyunun oyuncular.
86.
Bende. 86, 80.
Zegzem zegzem. Vay
98
62.
delikanlı gönlüm vay.
olmasın?
62 bende var.
98 olmaz.
Çünkü şey
61 var bende. Kanka.
64.
bende.
65.
61.
Ben senin kartı hemen hemen aynı. 71, 72, 78, 79. Allah sana şey bir şey.
58. 58.
Bende.
Hep ver azıcık ben ya. Azıcık ben çekeyim ver.
Sus la.
2, 3 tane kartım var.
Pardon pardon la dedim, pardon.
43.
43.
43, 80.
43 80. Aa.
80 var bende, 43 yok.
Aga. Benden iyi kameraman olmazmış.
Benden olur. Babam kamera var.
Ver.
Bak kameraman babası.
Diğeri nereye düştü?
Hadi bakayım bir tane.
60.
Yok.
61 var.
61 var.
Bende.
78.
61 herkeste var.
Yok. Bende yok. Ben kazanacağım inşallah.
Yo Berken'de de yok.
11. Bende var.
Bende yok.
61 he.
En geride.
67. Bende var.
Yok, 60'larla işim bitmiş de.
Oha, Berken'in şey benim 60'lar.
5.
Ben de 100 100 2 tane kaldı.
Ay he, iki tane kalmış. Ben şuraya yaslanıyorum.
78.
Ben de 18 buldum ben.
Ben kartlarımı şuraya çekiyorum.
Evet. 44.
Yok.
Bende var.
<laughs> İzliyor sadece, oynayamıyor.
Evet.
Verse çekeceğim.
Oyunun
17 7 7 7 17 17 7 7.
18.
Belki azıcık ver, ben de çekeyim.
hayır.
Abi sana sormadım.
87.
Yok.
Tek dileğim 18.
53.
53 54 var ya. 54'ü versene. Ha pardon, bende 54 yok pardon.
Bende 53 var. Bende 53.
Benim 54'lerle işlerim kalmamış.
53 var. 18.
Ben de ben kazandım.
Evet, tombala yaptıydım.
Tombala.
8 bende.
Dur Berken dur.
8 mi?
İlk bir Eylül'ünkini kontrol ediyoruz.
Şimdi 2 evet.
Bakalım.
5.
Gerçek, gerçek.
Dur çekelim evet arkadaşlar.
Ama 2.
30.
Ama hayır, o sıra öyle olmuyor. Mesela birisinde 11 mi?
Evet, mesela 11 geldi. Bende de 11 varsa farklı kart söylenir.
11 geldi. Bunda 11 derse mesela farklı oluyor.
Kıblegah mı oynasak?
Farklı da oluyor. Saçma oluyor yani.
Kıblegah. Ama gerçekten bak 71, 64, 45, 23, 18, 2, 5, 25, 32, 49, 58, 78, 80, 86, 69.
Allah. Neyse belki sen söyle söyle. Aa, kameraman olmak hakikaten zormuş be kanka.
Hepsi aynı.
Çünkü ben kimseden bay geçmedim.
Yapacak bir şey.
Ben kazandım.
Dur
Bir daha.
Eylül kazanmış.
şimdi hele oyunun sonuna gelelim.
Hadi 67 söylendi mi?
Devam, devam.
67 söylenmiş mi?
Hayır. Takip etseydin.
Hadi hadi. Haydi.
Hadi Berken.
Hadi Berken.
Ben bitirdim ben.
Berken sen çekiyorsun.
Bunlar seninkiler mi?
Oo, hepsi.
Berken.
Abi bir düzgün çeksen halıyı çekiyorum.
Berken. Berken hadi.
30 mu?
Ver.
30'muş.
30.
Farklı bir oyun mu oynasak? Kıblegah mı?
Ben bu videoyu...
12.
Yok.
Bende de yok. 61.
Kartlarını düzelt biraz Asayra düzgün ya.
Bende. Hele şükür bir 61 çıktı ya.
Bende.
61 Asayra'da da var.
33 bende var.
Bende yok.
Asayra'da da var.
Evet.
29. Bende 28 var.
24 var.
46.
Bende var.
Asayra Asayra 47 var.
46 mı?
Bak 47.
73.
Bende var. Evet.
27. Yok.
Yok. O son 3 tanem. Senin? Senin de.
Asayra 3 tane değil mi?
Evet.
63.
67 var ya.
Bana çok şey geldi. Hep herkesin tane geldi. Mesela benimki
36. 36.
37 var.
Benimkine bak herif.
28 bende var. Oh be, hele bir şükür geldi. 21.
Ah. Kim?
Hasan seni çağırıyor.
13.
Ben berken var. Ben burada berken varken ben niye Hasan'la gideyim abi?
52 bende var.
52 Asayra'da da var.
Abo.
Bir tane kaldı Asayra. Efe bununki iki tane kalmış değil mi?
24.
Bende.
65'i bulmadı.
İki tane.
74.
67 var ya.
74 evet.
65 65
65
65.
56 olmaz mı?
84.
75 bende çıktı ha.
1.
1 yok. <laughs>
Biz 65'i arıyoruz. 65 buradaymış.
Aynen o
Ve 56.
38.
37 var.
85. Ben de.
Benim kartım bitti. Asayra'nınki de yani.
30.
51.
Ya bize
Çok az kaldı orada.
22 ya. 22. 22. 22. 47. 47.
47.
Ben bismillahirrahmanirrahim. 10 bin 10 10 10 10 bin 10 10.
Neydi o? 10. Bak kapıda yazıyorum.
İçeri gir.
Kaç numara?
75.
Rahmetullah. Evet aga berken de tombala yaptı kanka.
Ver. Ver. Dur dur, ben varım.
Evet arkadaşlar.
Asayla birinci, ikinci, üçüncü, <laughs> dördüncü.
Aga be.
Efe yine elendi.
Gel berken videosu diyeceğim.
Abone olun.
Allah.
Neyse orayı şey.
Orayı keserim. Videoyu sonlat. Videoyu sonlat. O videoyu sonlatsana lan.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bu sefer oynayalım.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Neyse.